Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı ise MİD LADDER'da Viper destesiyle oynamak olacak. Ee, bir arkadaşımız yorumlarda yazmıştı. on bir level, on iki level hesabım varsa orta kupalarda Viper destesi bence güzel olur demişti. Kendisine bu fikri için teşekkür ediyorum. İsmi Ömer Kazım olması lazımdı. Ee, vermiş olduğu fikir gerçekten hoşuma gittiği için böyle bir seriye başlamak istedim. Ee, bu serimizde sizlere taktikler vereceğim. Ben şu an beş bin yedi yüz küsür kupalardayım ve şu anlık hedefim yedi bin kupalara kadar falan çıkmak olacak. Ee, bu serimizde tam olarak neler olacak ben size bunlardan bahsedeyim. Eğer ki Viper destesi oynuyorsanız, e, orta kupalarda neler yapmanız lazım, nelere dikkat etmeniz lazım, bunlardan bahsedeceğim. Ya da işte kafanızda böyle maxlayacak bir deste yoksa da neden bu desteği maxlayabilirsiniz ya da ne bileyim neden bu desteği oynayabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Gerçekten, e, MİD LADDER'da harbiden Viper destesi çok fazla iş yapar. Bunu sakın unutmayın diyorum. E, yavaştan da başlayacağım ama başlamadan önce de şunu belirteyim ki Evrimli Valkür'üm olmadığı için mecburi bir şekilde şövalye ile oynayacağız. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım bakalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Hadi bakalım. Şöyle bol şans diyelim, başlayalım. Prenses Kulesi kullanıyormuş bu rakibimiz. Bakalım neler olacak. Ve gerçekten bu seriye başladığım için çok mutluyum. Harbiden bu seride eğleneceğimizi düşünüyorum şahsen. Ve tabii size şimdi taktikler vereceğim. Bu deste neden oynanmalı ya da ne bileyim neler yapmalısınız falan. Olabildiğince size taktikler vereceğim. Biliyorsunuz ki ben normalde domuz binicisiyle direkt başlayan birisiydim ama bu sefer başlamadım. Çünkü orta kupalarda biliyorsunuz ki çok fazla barzo oynayan oyuncular var. Ve hani eğer ki böyle bir şeyler ters düşerse, işte ne bileyim rakipte böyle Pekka varsa bilmem ne varsa direkt yakalanmayayım diye birazcık beklemek istedim açıkçası. Yüksek ihtimalle bu rakibimiz de Barzo oynuyor. Ee, bir dev iskelet falan görmüştüm flamasında. Oduncu falan var. Belki balon da oynuyor olabilir. Aynen öyle. Şöyle direkt roketi gönderelim. Yani dediğim gibi arkadaşlar, size bu seride olabildiğince çok güzel taktikler vermek istiyorum ve hani neden bu deste oynanır, MİD LADDER'da neden bu deste çok iyidir falan bunlardan bahsedeceğim. Yani hatta yavaştan başlayacak olursam da yavaştan başlayayım anlatmaya. Şimdi arkadaşlar, e, Viper destesi gerçekten oyunun gelmiş geçmiş en iyi destelerinden birkaçıdır. Harbiden bunu samimi bir şekilde sizlere söylüyorum. E, neden diyeceksiniz peki? Çünkü deste gerçekten çok dengeli arkadaşlar. Yani yakın menzili olarak bir tane kartınız var. Yani Şövalye Valkür falan olabilir. İşte Cellat da aslında yeri bir şekilde, e, yakın menzil olabiliyor. Zaten havaya karşı çok güçlü bir kart. Bayağı bir silip süpürüyor bütün her şeyi. İşte bir tane atak kartımız var. Eğer ki, e, biniciyle vuramazsanız da defansımız gerçekten güçlü olduğu için, e, rokete dönüp de maçları alabiliyoruz. Yani hele ki barzoları bir şekilde tutabilmenin en güzel yollarından bir tanesi de, e, cellat atıp önüne de bir tank kartı sıkıştırmaktır. Ve ben bu yüzden zaten, e, Viper destesini çok seviyorum.
Dediğim gibi e, bu mid ladder'da dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden birkaçı da e, agresif oynamamaktır arkadaşlar. Eğer ki agresif oynarsanız yakalanma ihtimaliniz çok fazla. Ya tabii ki de bu her zaman böyledir ama e, mid ladder'da neden böyle? Çünkü gerçekten insanların büyük bir kısmı e, Barzo oynadığı için bazen tutmak zor olabiliyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olsak iyidir. Bu atağını da şöyle bir savunalım rakibin. Bir yandan da kasırgayı da göndereceğim şöyle. Gerçekten bakın ataklarını çok rahat bir şekilde savunabiliyoruz. Yani buna Barzo denir mi bilmiyorum ama bence Barzo'ya yakın bir deste oynamış oluyor. Çünkü yani oduncu balon, işte destesindeki kartlara bakıyorum, çok pahalı bence arkadaşlar. Gereksiz bir pahalılık var. Felaket kulesi, balon, oduncu, dev iskelet falan filan. <laughs> Benlik şeyler değil yani bunlar açıkçası, dürüst olmam gerekiyorsa. Bir de tabii ki de bu serimizde belki hani Evrimli Valkür'ümün olmaması e, belki yokluğunu hissettirebilir. Çünkü Valkür olsaydı mesela şu an o silahşörü o kadar da tutmakta zorlanmayacaktık. Hadi bakalım neler olacak, devam edelim. Bu arada Siyok'un da galiba yanılmıyorsam ilk oynamış olduğu e, meta destesi Viper destesi diye biliyorum ve bir tane videosunda da Mid Ladder'daki en iyi oynanabilecek destelerden biri de Viper olduğunu söylemişti diye hatırlıyorum. Eğer yanılmıyorsam da düzeltirsiniz. Yani olabildiğince sakin oynamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bir yerde eğer defansımızı kuramazsak yakalanırız ve bu rakip bizi bir şekil alabilir. Yani mevzu aslında burada iyi oynayıp kötü oynaması falan da değil. Yani belki bir hatamız olur. Rakibimiz de agresif kartlar oynadığı için yakalanırsak geri dönmesi çok zor olabilir. O yüzden rahat oynamak istiyorum. Ve dediğim gibi maçın başındaki en önemli hamlelerimden bir tanesi de direkt başlamadım. Çünkü bazen mid ladder'da bakıyorum. Bazı oyuncular böyle psikopat gibi direkt işte atağa kalkıyorlar falan. Yakalanmak istemediğim için de bir yandan acele etmedim. Evet, rakibimiz gerçekten bizi sıkıştırıyor bu arada. Yani Valkyrie'nin yokluğunu şu an hissediyorum desem yalan olmaz bence. Gerçekten hissediyorum bu arada. Onun bombası patladı sanırsam bu arada arkadaşlar. Aynen öyle. Şöyle artık agresifliği abartmak istiyorum. Çünkü üç kat iksire girdik. Yani rakibin de işi kolay değil. O yüzden birazcık daha agresif oynayabiliriz. O balonu şöyle tutalım. Tamam, cellat gelen kartları da savunacaktır. Hatta rokete de dönebiliriz. Zaten balonunu çıkarttığı için bir problem yok. Hatta o cellat boşa gitmesin. Şöyle bir biniciyle de destekleyelim. Tomruğu da göndereceğim. Çete gelebilir çünkü. Binicimiz vuramadı. Problem yok. Ya buradaki aslında en önemli şeylerden bir tanesi cellatı korumak. Cellatı koruduğumuz zaman zaten genelde bir sıkıntı olmuyor. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle tutalım onu. Ya rakibin de büyük büyüsü olmadığı için şu an yaklaşamıyor kuleme. Şöyle son bir savunma yapacağız. Hadi bakalım.
Balon gelecek mi? Geldi. Tamam, onu şöyle kasırgayla çeksek en makulü olabilir. Tamamdır. Bu maçı biz almış olduk arkadaşlar. Yavaştan diğer maçımıza geçelim bakalım. Bakalım bu ne oynuyormuş. Yüksek ihtimalle golem oynuyor ya da destesinde bir rozetlerinde şey gördüm. Büyücüyle cadı falan gördüm. Dediğim gibi tekrardan hemen başlamıyorum. Çünkü bazen böyle barzo bu şekilde direkt tersten atağa falan kalkıyorlar. O yüzden zorlanmak istemiyorum ama o nasıl binici öyle? <laughs> Gerçekten garip başladı rakibimiz. Şöyle bir ana kuleyi açmak istiyorum. Ve diğer yandan da şöyle cellatla tutalım onu. Tamamdır. Güzel başladık. Yani bence bu rakibi alabiliriz. Çünkü arkadan biniciyle başlayanı ilk kez görüyorum. Yani hızlı bir destesi olsa okey diyeceğim de. Gerçekten garip geldi bana. Ve diğer yandan baktığımız zaman şöyle bir şey var arkadaşlar. Orta kupalarda oynarken en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi de sabırdır. Aslında Clash Royale'in bir parçası zaten gerçekten sabırdır yani. Ama orta, orta kupalarda gerçekten acele etmememiz gerekiyor. Çünkü Barzo oynandığı için harbiden yakalayabiliyorlar bir anda ve çevirmesi gerçekten çok zor olabiliyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Ve şu an rakibimiz de atağa geliyor. Şöyle cellatla onları bir savunalım. Belki binici de gelebilir. Ona dikkat edelim bu arada. Şöyle buz ruhuyla zaman kazanmak istiyorum diyecektim ki. Agresif bir dondurma geldi orada. Tamam. Kuleye vuramadığı için bir problem yok. Şöyle bir tomruk atalım. Tamamdır. Güzel. Acele etmeyelim. Bu arada az önce bir maç girdim ve kaybettim. Ee, o maçı koymayacağım. Neden? Yani düşük kupada kaybettiğimden dolayı değil. Rakibimiz gerçekten oyuna para yatırmış ve tutması harbiden imkansızdı. Belki e, maçın sonunda size bunu gösterebilirim. Yani ya bu maçın sonunda gösteririm ya da video sonunda da gösterebilirim. Gerçekten oynaması imkansız bir eşleşmeydi. E, zaten genel, genel olarak baktığımız zaman Viper destesiyle oynarken en çok zorlanılan eşleşmelerden bir tanesi de e, Mega Şövalyeli şey Koç Binici destesi. Harbiden çok zorluyor. Ve adam gelmiş burada şey oynuyordu. Hani para yatırmış, orta kupada bu desteği oynuyor. Ve hani benim bir de Valkür'üm olmadığı için bayağı bir zorlanmıştım açıkçası. O yüzden yenemedim. Burada bir kasırga atabilirim. Belki şey gelir diye iskelet ordusu ama rakibimiz geç kaldı. Şöyle gülelim. Tamamdır. Tekrardan şöyle bir şövalye atalım. Ve bir yandan da şöyle goblinlerle tutabiliriz onu. Goblinler gerçekten oyundaki en iyi iki iksirlik kartlardan bir tanesidir. E, duvar yıkıcılar da tabii ki öyle. Yani atak kısmında bayağı bir iş yapıyor. Bir de şöyle tekrardan bir atağa kalkalım. Roketi yanlış attım ama olsun. Gene iş yapar diye düşünüyorum. Güzel, binicimiz bir tane vurdu en azından. Tamam, cellatla şöyle tekrardan bir süpürüp buz ruhuyla da zaman kazanmak istiyorum. Tamam, güzel, kötü bir dondurma attı.
Tekrardan bir ana kule aktivasyonu yapalım. Güzel. Tekrardan bir atağa kalkıyorum. Çünkü bina kartı olmadığı için binicimi tutamıyor. Yani gerçekten eğer böyle bir bina kartı olsaydı rokete dönmemiz gerekebilirdi. Ama diğer yandan baktığımız zaman gerçekten şeyin yokluğunu hissettim harbiden ya. Valkür'ün yokluğu harbiden hissettirdi bana kendini. Çünkü Valkür çok güçlü bir kart. Ve hani ben genel olarak baktığımız zaman da şövalye yerine Valkür'ü daha çok seviyorum. Ve hele ki evrimlisini daha da çok seviyorum. O yüzden yokluğunu bana harbiden şu an hissettiriyor. Ya burada gerçekten en önemli şeylerden bir tanesi şey yapmak, cellatı korumak oluyor maalesef. Eğer cellatı da kullanamazsanız zaten maçlar bitmiş oluyor. Bu arada iyi oyundu. Yani bu maçı da kolay bir şekilde alabildik aslında. Evet, diğer rakibimizi de bulduk. Hadi bakalım. Bol şans diyelim. on bir levelmiş bu da. Hadi bakalım. O zaman şöyle bir başlayabiliriz. Hemen yine böyle biniciyi çıkartmak istemiyorum elimden. Yine eğer bu da Barzo oynuyorsa başımız ağrımasın. Bombacısı varmış. Tamam, şöyle bir tomruk sallamak istiyorum ama destesini tam bilmediğim için aslında bir yandan da riskli bir hamle yapmış olurum ama olsun. Önemli değil. Bakalım bir şey atacak mı? Biraz daha bekleyelim bir. Tamam, şöyle biniciyi gönderiyorum. Atmıyor. Tamamdır. Güzel. Genelde elektro büyücüyü gördüğüm zaman aklıma direkt e, Barzo desteler aklıma geliyor ama acaba bu rakip ne oynuyor ya, merak ettim harbiden. Şöyle bir ana kule açalım. Güzel. Genelde bunu çoğu kişi bilmez arkadaşlar. Bu hamleyi yapabilirsiniz bu arada. Eğer kasırganız varsa böyle ana kuleyi açabilirsiniz. Bu gerçekten güzel bir hamle. Rakibimiz de sinirlendi. Şöyle bir kalp atalım ya. Ben bu rakibi sevdim nedense. Bakalım. Şimdi arkadan tekrardan bir şövalyeyi gönderelim. Evrimi dönsün bir an önce. Sıkıntı olmasın. Yani gerçekten arkadaşlar e, MİD LADDER'da harbiden bu Viper destesini önerme sebebim şu. E, hani baktığımız zaman deste gerçekten dengeli. Hani atak kartı var. İşte savunma kartı var. İki tane. Ve belki de ucuza savunabileceğiniz en güzel kartlardan iki tanesi de var. Goblinlerle Buz Ruhu. E, Tomruk zaten oyunun en iyi büyülerinden. Hele ki zaten Cellat'la Kasırga birleşince efsane şeyler çıkıyor ortaya. Siz düşünün yani hani eğer ki bununla vuramazsanız biniciyle rokete dönüyorsunuz. Daha ne olsun. Genelde barzoları tutabiliyorsunuz ama harbiden eğer böyle level farkı çok fazla varsa harbiden tutulmuyormuş, bunu fark ettim. Sizlere de göstereceğim zaten e, video sonunda o maçı. Harbiden gereksiz yenildik. Yani bu tarz şeyler aslında olabilir. Hani ben bir yandan da aslında hani gerçekten oyuna yeni başlamış, hani daha böyle yavaştan yavaştan gelişen kişinin gözünden oynuyormuş gibi canlandırmaya çalışıyorum şu an. Harbiden çok zormuş açıkçası ya. Hani lig maçlarında bile bu kadar zorlandığımı söyleyemem açıkçası. O para yatıran rakipler geldiği zaman karşımıza level farkından gerçekten kazanamıyorsunuz. Ve bu harbiden sıkıntı bir şeymiş. Bu arada şöyle bir atağa kalkmak istiyorum. Çünkü sekiz iksirini attı. Bakalım neler olacak.
Tamam. Yani hatalı bir hamle yaptı. Güzel bir kasırga attık. Güzel. Kuleyi aldık. Şöyle bir sakince savunalım orayı zaten. Maçı her şekil koparmış olacağız. Çok güzel. Cellat'ı güzel kullanalım. Gerisi hiç önemli değil arkadaşlar. Belki biraz hasar da yiyebiliriz bu arada. Şöyle güzel bir savunma yapalım da gerisi önemli değil ya. Tamamdır. Çok güzel. İyi oyundu diyelim şöyle. Yani bu rakip de çok fazla zorlamadı açıkçası ama yine güzel bir maçtı. Ben bu rakibi sevdim ya. Bir kalp daha atacağım valla. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Size hemen şöyle maç geçmişini göstereyim. Kaybettiğim maçı da göstereceğim. dört tane maç attım ben bugün. Size şunu koymadım. Onu hemen ufaktan size izleteceğim. Bakın zaten buradan bakınca belli oluyor. Benim kartlarımın levellerine bakın. İşte on bir, on bir. En yüksek kartımın leveli on iki. Yani bir de rakibin kartlarına bakıyoruz. on üç, on dört, on üç falan filan. Bir de aynası da on üç level yani. Hani bu aynaladığı zaman bir level daha üstüne çıkmış oluyor. Şöyle hemen izleteyim sizlere. Bu rakibimiz gerçekten bildiğiniz Barzo. Eğer ki bu maçta elimde direkt başlangıç elimde binici olsaydı ve ben direkt önden biniciyle başlasaydım. Bakın görmüş olduğunuz üzere rakibimiz arkadan Mega Şövalye attı. Yani direkt köprüden böyle bassa falan beni yakalayabilirdi bir kat iksiri. O yüzden acele etmek istemiyordum. Buradaki amacım şuydu. Cellat'ı attım. Burada sakince bir defans kurayım. Şövalyeyi hemen çevireyim. Ondan sonra kontra atağa kalkayım. Yani amacım buydu ama maalesef ki şövalyeyi çevirirken çok geciktik yani. Hani maalesef yetişemedim. Sonraki amacım da diğer cellatı çevirmekti ama yetmedi iksirim ve bir yandan da yakalandım. Çünkü kartlarımın leveli gerçekten çok düşük olduğu için mahsur kaldık açıkçası arkadaşlar. Baksanıza. Yani cellat on iki level, adamın kara prensi on dört, yavru ejderi on üç. Zaten iskelet kral genel olarak da hani canı yüksek olan bir kart. Yani on level buz ruhuyla tutmaya çalıştım. Ve bu maçta da e, Valkür'ün yokluğunu hissettim gerçekten. Bir de level farkı olunca e, çok zor oluyor. Baksanıza yani fıçıyı bile öldüremiyoruz. Yani burada rakip zaten beni sürekli döngü altına alıp kazanmış oldu. Hani ben farklı şeyler denemiş olsam dahi kulesini alamadım. Yani evet arkadaşlar, durum maalesef bu şekilde. Şartlar eşit olmayınca harbiden oynaması çok zor oluyormuş orta kupalarda. Bunu gerçekten bilmiyordum. Yani ben eski zamanlarda oynarken kupa yolunda hiç bu tarz şeylere maruz kalmıyordum. Genelde bizim zamanımızda bu tarz şeyler yoktu. Yani ben dokuz bin kupaya doğru kasarken yani bu tarz şeylere gerçekten çok fazla rastlamıyordum. Ama harbiden artık bayağı bir oyun pay to win'in öz evladı olmuş maalesef ki. Hatta size de şunu göstermek istiyorum ki yani şartlar eşit olsaydı bakın maçı ben çevirebilir miydim, çeviremez miydim? Bunu da size bir yandan göstermek istiyorum. Bugün bir maça girdim. Şu maçı mesela en başta verdim ve sonradan comeback atabildim. Yani demek istediğim şey şu. Şartlar eşit olsa ben bu desteğiyle bakın nasıl oynuyorum. Görün yani, kendiniz görün. iki x'e başlayalım.
E, bu maçta yani Evrimli Valkür'üm var ve Buz Ruhu Evrim'im var. Ben gerçekten bu arada hani kupa yolundaki maçlarda Valkür olmadığı için bayağı bir zorlandım açıkçası. Şövalyeyle oynamak bayağı bir zormuş. Burada görmüş olduğunuz üzere bir kat iksirle yakalanıyorum ama gerçekten sonra acısını çıkartıyorum rakipten. Yani ben çünkü gerçekten bu desteği iyi oynadığımı düşünüyorum. E, ya tabii ki de böyle üst düzey biri olsa karşımda tabii ki de ben bu desteği oynarken bayağı bir zorlanabilirim. Orası çok ayrı bir mesele yani. Ama demek istediğimi anlayın. Bir yandan biraz daha hızlandırmak istiyorum maçı. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar maçı direkt başta veriyormuşum gibi oldu ama sonra dedim ki ben pes etmeyeyim, belki comeback atarım diye bir deneme yapmak istedim. Harbiden bu maç beni terletmişti. Yani bayağı bir zorladı gerçekten. Ya aslında şunu söylemek istiyorum. Gerçekten kupa yolunda şartlar eşit olsa ben yine elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışırım ama harbiden bayağı bir sıkıntıymış ya. Yani tutmak neredeyse imkansız. Bu arada bu maçta rakibimiz şöyle bir enayilik yapmasa belki maçı alabilirdi. Ben buraya mecbur bir şekilde roket atmak zorunda kalıyorum ve rakip de keşiş atıyor. Ya bu benim son <laughs> zamanlarda gördüğüm en büyük eşekliklerden biri. Ya bunu yapmasaydı belki maçı alabilirdi bu arada. Hani tersten böyle bir bassaydı falan yenebilirdi. Boşu boşuna beş x'ini harcamış oldu rakip. Sonrasında ben de varımı yoğumu ortaya koyup maçı almaya çalıştım. Gerçekten güzel bir maçtı bu arada. Görmüş olduğunuz üzere. Yani sürekli defans yapıyorum. İşte yerli yerinde atağa kalkıyorum. Bir yandan roket atıyorum falan. <laughs> Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum yani. Aslında hani orta kupalarda oynarken bakın buz ruhunu da boş verin. Sadece bir evrimli Valkür'üm olsa o bile benim için aslında yeterli olacaktır. Yani evrimli şövalyeyle oynamak kötüymüş ya. Ben gerçekten beğenmedim. Ve görmüş olduğunuz üzere burada çok fazla sinirlendiğim için de tabii ki de haklı bir şekilde rakibi emoji spamladım. Bu da böyle bir maçtı yani hani demek istediğimi anlayın. Biraz fazla uzattığım farkındayım ama hani kendimi daha iyi ifade edebilmek için, yani edebilmek için bunları şu anlık anlatıyorum. Yani öyle yapacak bir şey yok. Umarım keyif aldığınız video olmuştur arkadaşlar. E, bu serinin devamı gelecek. Beklemede kalın. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.